Hoş geldin Sude'cim.
Merhaba, hoş bulduk.
<laughs> Senin başarılarını aslında basında pek çok defa duyduk. Fakat birazcık da senden dinlemek istiyoruz. Buralara nasıl geldin, nasıl deneyimler yaşadın? Velilerimize, öğrencilerimize birazcık yol göster istiyorum aslında. Biraz kendinden bahseder misin bize? LGS sürecinden başlayarak şöyle şu ana kadar gelebilir miyiz?
Tabii 8. sınıfın sonunda 500 tam puan yaptım. Sonrasında da %100 burslu olarak Koç Lisesi'ne başladım. Koç Lisesi'nde 5 sene eğitimimi tamamladıktan sonra da %100 burslu olarak Yale Üniversitesi'ne girdim. Orayı da dereceli olarak bitirdim. Ekonomi ve Uluslararası İlişkiler bölümlerinden mezun oldum. Şimdi de Amerika'da bir finans şirketinde hukuk departmanında çalışıyorum. Sonrasında da avukat olmak istiyorum. Devam edeceğiz bakalım da.
<laughs> Aslında böyle arka arkaya cümlelere sıralayınca çok kolaymış gibi görünüyor ama aslında çok yoğun bir emek, yoğun bir çaba, stres, gözyaşı, <laughs> kahkahanın olduğu aslında bir çalışma var.
<laughs> Evet.
Yılların verdiği bir çalışma var. Tabii mimarlarından bir tanesi de, temellerden bir tanesi de Fatma Hocam.
Evet.